Muhterem kardeşlerim, bazı kardeşlerimiz şöyle beyan ediyorlar. Hocam, İslami değerleri Kur'an-ı derinlikte anlatıyorsun. Hiç kimsenin duymadığı şeyleri Kur'an'dan olduğunu iddia ederek anlatıyorsun. Yoksa asrın müceddidi sen misin? Ben de dedim ki, hayır, ben nere, müceddit olmak nere? Kur'an'ı anlayan insanların bir müceddide ihtiyacı yoktur. Zaten kendini müceddit ilan edenler masraf ediyorlar, para harcıyorlar ve tüm dünya coğrafyasında tanınmış alimleri çağırıyorlar. Kendilerine onlardan bir icazet alıyorlar. Kardeşlerim, sohbetlerimizi dinleyin, izleyin, paylaşın ve abone olun ki Kur'an'ın sesi daha gür çıksın. Kur'an insanlık alemi tarafından hikayelerden arındırılmış olarak anlaşılmış olsun. Değerli kardeşlerim, bugünkü konumuzda insani sıkıntılardan bahsedeceğiz. Gerçek manada insan oğlunun çektiği sıkıntılar, ızdıraplar onun insan olmasından mıdır, beşer olmasından mıdır? Kardeşlerim, beşer varlık demektir. Yani Allah'ın yarattığı mahlukatın tüm öznesinde zahiri görünürlük vardır. Mahlukat denince insan bütün canlılarla bir kategoride göz, e, anlaşılır, anlaşılmalıdır. Allah Azze ve Celle yalnız insanın çektiği sıkıntılara mükafat verir, sabreder ve Allah Azze ve Celle'ye tam bir teslimiyetle teslim olursa. Yoksa insanlar hasta oluyor da tilkiler, kurtlar, aslanlar, kuşlar hasta olmuyor mu? İnsanların ayağı kırılıyor da aslanların kırılmıyor mu? Çakalların ayağı kesilmiyor mu? İnsanlar aldatılıyor da hayvanlar aldatılmıyor mu? Şöyle bir genel evrensel baktığımız zaman insani sıkıntıların aynısı, yani insan oğlunun bedene taalluk eden sıkıntıların aynısı hayvanların bedenlerinde de var ve onlar da bu acıyı kendi idraklerince çekiyorlar. Zannediyorsunuz ki bir aslanın ayağı koptuğu zaman acı çekmiyor mu? Zannediyorsunuz bir tilki kapana kapandı, kapıldığı zaman veyahut da bir başka hayvan tarafından yaralandığı zaman acı çekmiyor mu? Zannediyorsunuz ki Bir hayvanın e, öldürücü bir darbe aldıktan sonra ölüme mahkum olmuyor mu? Allah onlara acı vermiyor mu? Onlar bu acıdan mahrum mu kalıyorlar? Hayır kardeşlerim. Kainatta var olan bütün canlılar, insan da dahil, kendilerine e, e, gelen, kendilerine isabet eden tüm musibetlerden acı çekerler, ızdırap çekerler. Yaralandığı zaman tedavi imkanlarını bütün canlılar kendi imkanlarıyla onarmaya çalışırken insan aklı ile ilmi tıbbiyeye başvurur. Dolayısıyla yine canlılar arasında en şanslı insandır ki Allah'ın bahşettiği aklı ilmi tıbbiye ile kullanır, sağlığına kavuşur ve tedavi olur. Değerli kardeşlerim, İnsan oğlunun başına gelen bütün musibetler, bütün sıkıntılar, zahiri sıkıntılar, bedeni sıkıntılar, hastalıklar ve çileler bütün hayvanlarla beraber ortak özelliktir. Bir e, e, kuş avlandığı zaman ızdırap çekilerek avı tarafından yok edilir, tüketilir. Yani bir kuşu kartal avladığı zaman o kuş elbette ki o ızdırabı kendi bedeninde hissederek, o acıyı çekerek yok olur. Bütün mahlukatta bu vardır. Böceklerde de vardır. Bir böceğin bir ayağını koparırsınız. Yani kırk ayak dediğimiz bir böceğin bir ayağını koparırsınız. O böcek o ayağı, koparılan ayağının hem acısını çeker ve hem de o ızdıraptan dolayı e, yürümesinde bir aksama olur. Bir çekirgenin bir ayağını koparırsanız o çekirge topal olur. Artık Allah onun yerine yeni bir ayak yaratmaz. O, o sıkıntıyla ölünceye kadar yaşar. İnsan oğlu da canlı varlıklar içinde tanımlandığından dolayı insan içinde aynı şey geçerlidir. Ancak insan için önemli olan şudur. İnsan akli değerleriyle Allah'ı bulma özelliğine sahiptir. Aklı ile düşünür, Allah'ı bulur, Allah'ı tanımlar ve idrak eder. Diğer varlıkların öyle bir değeri yoktur. Çünkü onlar zaten yaratılış itibariyle ilahi kudrete teslimdirler. Onların kendi genlerinde, kendi D N A'larında o teslimiyet vardır. Sorgusuz, sualsiz.
Ancak insan oğlu akli değeriyle Allah'a Allah'a kul olmayı seçtiğinden dolayı Allah Azze ve Celle diğer varlıklara vermiş olduğu bedeni arızaları insan oğluna da vermiştir. İnsanoğlu bu Allah'tan gelen bir imtihan olarak kabul eder. O hastalığından dolayı da Allah'a teşekkür eder, Allah'a şükreder. O kendisine isabet eden o musibetten dolayı Allah'a şükreder ve Allah'ı idrak ederse onun sağından soluna dönmesi dahi ibadettir. Allah bir insana bir hastalık verir. O insanı o hastalıkla imtihan eder. Aynı hastalığı belki maymunlara da vermiştir. Arslana da vermiştir. Çakala da vermiştir. Ama onların bir imtihan telaşesi yoktur. Onlar kendi ızdıraplarıyla ölür veyahut da yaralarını kendileri tedavi ederler. Ancak Allah'ın verdiği hastalık insanı yatağa düşürmüşse sağından soluna dönerken Allah'ı hatırlayan bir mümine Allah mükafat verir. Eğer bir kafir de isyan halinde o şekilde e, Allah'a karşı saygısızlık ve tanımamazlık yaparsa Allah Azze ve Celle onun hem dünyadaki ızdırabını katmerleştirir hem de zaten cehennem hayatı onu bekliyordur. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ı anlarken ve anlatırken akli değerlerle müşahhas olmak durumundayız. Artık sosyal medya dünyayı küçülttü. Dünya artık herkesin bildiği bir yer. Herkes Endonezya nerededir biliyor. Herkes Çin nerededir, kaç milyon nüfusu vardır, inanç bağlamında hangi dine mensuptur biliyor. Eskiden bu mümkün değildi. Dolayısıyla eskiden bu şu anda hatip olarak sohbet eden kişiler bir mescitte, bir camide konuşuyorlardı. Orayla sınırlı kalıyorlar, kalıyordu. Ne konuşurlarsa konuşsunlar pek zahiri sorumlulukları yoktu. Elbette ki ilahi sorumlulukları vardı. Ancak şimdi konuştuklarına öyle dikkat etmeliler ki Kur'an'ın evrenselliğine dayanarak, Kur'an'ın evrenselliğini temel alarak sohbet etmeliler. Yoksa Allah Azze ve Celle bunun hesabını soracaktır. Dünyada da Allah kafire ikram ediyor ama ahirette hesabını soracak. Bunlara da Rabbim bir şeyler ikram etmiştir. Ancak bu ikramı, bu izzeti iyi kullanmayıp da kendi ihtirasları uğruna, kendi iştiyakları uğruna harcadıklarından dolayı Rabbimiz Mahkeme-i Kübra'da elbette bundan, bunlardan hesap soracaktır.
Eğer bir insan şu geniş alemde, yani dünyanın daraldığı, sosyal medyanın genişlediği şu alemde Müslüman olmuyorsa kalenderin suçu vardır. Başka bir anlatanın da suçu vardır. Öyle anlatılmalıdır ki karşıki taraf buna iman etmelidir. Bizim anlattığımız hikayelere zaten onun dininde de yer var. Nasıl iman etsin? Hazreti Muhammed Aleyhisselam Muhammedül Emin'di. O duruşuyla, bakışıyla, konuşmasıyla tam Kur'ani ve ahkam-ı şer'iyeyi hayatına aksettiren, topluma yansıtan bir peygamberdi. Biz de onun ümmeti isek, ona eğilmek değil, onun eğildiğine eğilmeliyiz. Yani Allah demiyor ki peygambere secde eden bana secde eder. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki peygambere biat eden bana gelir, bana biat eder. Peygamberin nübüvvetine iman eden benim ilahlığıma iman eder buyuruyor. Öyleyse bizler Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a secde edemeyiz. O zaten böyle bir şey bizden istemiyor. Biz Allah Azze ve Celle'ye secde edeceğiz. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselam zaten Allah'a secdeye çağırıyordu. Ona kul olmaya bizi çağırıyor. Değerli kardeşlerim, bizim sohbetlerimizi dinleyin ve paylaşın. Bizim kanalımıza İslami Derinlik T V'ye abone olun ve tavsiye edin ki Kur'an değerler ilmi hikmet gözesinden saf ve temiz kaynasın. Hiçbir leke bulaşmadan, başka kirli sular bulaşmadan toplumun gönüllerine aksın. El Fatiha.